Medya dünyasının keskin ve sivri kalemine sahip ismi Nuh Gönültaş. Her kesimi, her mahalleyi korkusuzca eleştiren ender köşe yazarlarından. Ege Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulundan 1988 yılında mezun olan Gönültaş, mesleğe Tercüman Gazetesi'nin İzmir bürosunda başladı. Zaman Gazetesi'ne geçen Gönültaş, parlamento muhabirliği yaptı, siyaseti takip etti. 28 yaşında köşe yazarlığına başlayan muhalif gazeteci ses getiren yazılar kaleme aldı. Uzun yıllar Zaman'da çalıştıktan sonra önce Tercüman Gazetesi'nde, son olaraksa Bugün Gazetesi'nde yazılarına devam etti. 2007 yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın köşe yazarı ödülüne layık görülen Gönültaş, Gazeteci ve Yazarlar Vakfı'nda da çeşitli görevler üstlendi. Ancak 17-25 Aralık operasyonları sonrası gazetecileri tek tek gözaltına alan hükümet Nuh Gönültaş'ın da peşine düştü. Savcı köşe yazarlığını, Gazeteci ve Yazarlar Vakfı'ndaki üyeliğini suç saydı. Keskin kalemiyle Nuh Gönültaş, Türkiye'de yönetimin otoriterliğe kaymaya başladığı dönemde gerçek demokrasi için özgür medya mücadelesinde yer aldı. Fikirleri, haberleri, yazdıkları suç sayıldı. 3 yıldır özgürlüğünden mahrum.